Selam arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısına hoş geldiniz. Arkadaşlar, az önce acil Shiba videosu attım. Yani sizler için güzel bir video olabilir, benim için de öyle ama tam detaylı incelemeden atmış oldum. Yani şimdi ben bunu detaylı incelemek için tekrar biraz bir şöyle bir beş on dakikalık videosunu detaylı inceleyerek sizlere anlatmak istiyorum. Çok yoğun talep var. Şimdi ben de borsaları araştırdım. Ee, birazcık alayım dedim. Yani bu size yatırım tavsiyesi değil, kendim için deneme, deneme babında girdim. Alayım böyle bir altı ay bir sene unutayım şunu dedim. Arkadaşlar yani inanın on dakikadan beri bir işlemi yapamadım. Zorla zorla emri verdim. Yani inanın e, o zamanlar ben işlem yaparken yaklaşık yüzde seksen dört seksen ikilere çekilmişti. Şu an tekrar yüzde yüz yirmi şey yüzde yüz birlerin üzerine attı kendini. Fiyat da çok uygun. Yani beklenirse ileride prim yapabilir çünkü Doge'ye panzehir olarak çıktı bu. Artık Doge'nin e, tahtını elinden alabilir. Çünkü fotoğrafları da benzetmişler. Yani aynı resmi kullanmışlar. Bence Doge'yi tahttan indirmek için böyle bir şey çıkarmış olabilirler. Bu düşünceye sahip olabilirler. Bilemiyorum. Ben yatırım tavsiyesi vermiyorum ama şimdi yani bunu, bu tür şeylere girerken arkadaşlar küçük para elli yüz lira de atacaksın dursun. Yani ihtiyacın olmayan parayı ben diyeceksin paraya zaten ihtiyacım yok. Alayım atayım kenara, bir sene sonra belki seni zengin eder arkadaşlar. Yani bir yüz T L seni zengin edebilir bu durumda. Yani e, kimin ne yapacağı nasıl olacağı bilinmez. Her şeyi deniyoruz yani bu hayatta biliyorsunuz. Yani ben böyle düşündüm. Ya, ihtiyacım olmayan bir parayı atayım dursun bir sene dedim ya. Yani bu şekilde davrandım. Sizler de bir elli yüz yani büyük paralar yatırmanıza gerek yok arkadaşlar. Girmek isteyenler için söylüyorum bunu. Yani aklınıza da girmiş gibi olmayayım. Yani ben küçük rakamlar yani öyle sizi sarsmayacak sigara parası gibi affedersiniz. Yani günlük çay kahve günlük masrafınız gibi düşünebilirsiniz bu tür. Çünkü çok adet alıyorsunuz arkadaşlar az bir parayla. Değil mi? sıfır nokta iki dört tane sıfır ondan sonra geliyor işte. Yani nasıl hesaplarsan hesapla.
Artık iki bilinmeyenisini mi hesaplıyorsun? Karekökünü mü alıyorsun? Logaritması şeyine mi bakıyorsun? Bak da bak işte yani. Ee, arkadaşlar şimdi ben anlık grafiğiyle başlayıp şöyle analizi bir saatlik grafiğiyle başlayarak yapacağım. Anlık grafiğini de kontrol edeceğim. Arkadaşlar an itibariyle pek satış yok. Yani e, biraz yüksekten satabilirler size bunu. Onu da buradan uyarmış olayım. Fazla bir satış yok. Talep çok. Talep çok şu anda. Satışta onun için biraz yüksek olabilir. Yani al sat aradaki makas farkı çok büyük olabilir. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Anlık itibariyle gördüğünüz gibi grafik gayet normal, anormal bir durum yok. Yani şuraya gördüğünüz gibi diğer grafiklerden pek farkı yok arkadaşlar. on beş dakikalığını açalım. on beş dakikalıkta şurası arkadaşlar bugün. Bugünkü hareketi şu. Bakınız şuradan şöyle çekeyim. Ne yapmış bugün? Şurası. Aslında yüzde yüz kırk altıya kadar gitmiş gibi arkadaşlar. yüzde yüz elli gibi yapmış gibi görünüyor. Tekrar yüzde doksanlara seksenlere geri çekildi. Bir güç aldı burada. Yani ben bunu düşünüyorum. Burada bir güç aldı. Eğer bakınız şu flamayı şuradan yukarı kırarsa, şu yüksekliği bir daha atarsa hiç şaşırmayın. Çünkü bu çok ucuz bir coin. Bunlar böyle bir delilik yapıyor bazen. Ha, yatırım tavsiyesi vermiyorum kimseye. Yani kimsenin beynine de girmiş olmayayım. Böyle bir delilik yapabiliyorlar bazen işte. Yani ne bileyim ya. Vallahi diyecek bir kelime, bir söz bulamıyorum. Zaten arkadaşlar başlangıç hareketi de sekiz Mayıs'ta çıkmış. Bak sekiz Mayıs'ın gerisinde bir şey yok. Yani bu ay çıktı bu. Yani geçen ay falan ben duymadım. Önceki aylarda duymadım. Ama gördüğünüz gibi tek tük kulağıma geliyordu ama pek dikkati de almıyordum, bakmıyordum. Yani gördüğünüz gibi şu anda yani iki gün önce şu, şu Elon Musk'ın bu gece gece bizim beklediğimiz gece görüşmesinden sonra çıktı bu iş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi on beş dakikalığı bu. Şimdi saatlikten bakalım. Saatlikten şöyle bakalım arkadaşlar. Şimdi saatlik olarak şuradan almış kendini şuraya kadar yüzde yüzde yüz elli beş gibi bir yükseliş gerçekleştirmiş. Burayı anladık değil mi arkadaşlar? Şimdi tekrar bakalım arkadaşlar. Şuraya kadar yüzde doksan dokuz. Ha bir de, bir de bizden olsun yüzde yüz diyelim. Yani yüzde ellisini geri çekmiş. Nefes almış. Tekrar şu anda yüzde yüz yedi. Bakınız aşağılarda.
Gördüğünüz gibi tekrar yüzde yüz yedi civarında. Yükseliş devam eder mi? Bilemiyoruz ki, iki günlük coin, bir şey diyemeyiz. Şansa diyoruz. Grafiğe göre bakıyoruz arkadaşlar. Ha, grafikte durum nedir? Onu da bilemiyoruz. Zaten hep bu işler böyle başlangıçta uçarak gittiler. Sonradan geri çekilmeler oldu. Bunu da hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Ha, bu uçar mı? Hiç belli olmaz arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Bakmışım bir hafta sonra bu şuradan bir iki sıfır atmış da olabilir. Yani buna kimsenin bir, yarına kimsenin garantisi yok. Ne yaptı Elon Musk Doge için? İki kelime kullandı. Bir gecede bin, yüzde bin sekiz yüz fırlattı. Bunu yapmayacağını nereden bilelim? Geri de gelebilir. Yani dediğim gibi yani böyle niyeti olanlar arkadaşlar ihtiyacı olmayan küçük bir parayla buna girebilirler diye düşünüyorum. Nacizane benim görüşüm, yatırım tavsiyesi değildir. Küçük bir para atılabilir. Yani ben öyle düşünüyorum. İki saatliğine bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar da iki saatliği de hala güzel grafiği var. Grafik olarak güzel. Yani her ne kadar yükseliş olsa da şu gördüğünüz gibi şurada bir kırmızıyı yüzde elli geri çekerek tekrar yeşile dönmüş iki saatlikte. Günlük bir şey diyemeyiz, zaten iki günlük bir şey. Buyurun. Çıkar çıkmaz şşt, şşt, uçmuş. Çıktığından bugüne kadar bakalım arkadaşlar şuradan yukarıya. Bakalım. Şu ana kadar yüzde kaç prim yapmış? Yüzde bin dört yüz altmış üç prim yapmış arkadaşlar. Çıkar çıkmaz. İki günde. Biraz geri çekmiş. Şu an şuralarda. Yüzde bin iki yüz otuz. Yani yüzde iki yüz elliye yakın bir geri çekilme var iki günde. Bence soru işareti bu. Ufak bir şey denenebilir. Biz denedik zaten. Attık bir çöpe bir para oraya, ya gelir ya gider. Yani e, yatırım tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar. Sadece bunu incelemek için, size de bunları anlatmak için bu videoyu hazırladım. Bilmiyorum yani karar zat halinizin. Herhangi bir şey diyemem. Ama bir başka bir coin olsa derim arkadaşlar. Girin ya da girmen. Zaten bunu demiyoruz da yani şuralar düşüşte, buralar yükselişte diyebiliriz. Ama bunda öyle bir şey diyemiyoruz. Bunda elimiz, ayağımız, kolumuz bağlı durumda. Peki o zaman biz diyemezsek kimdir arkadaşlar? Kimdir? Ichimoku Kinko'dur. Ne der bakalım saatliğinde. Saatliğinde der ki arkadaşlar ben yükselişteyim der. Bakınız. Gerideki, buradaki kırmızı çizgi, devamındaki bulutun üzerindeki çizgi hepsi yerli yerine oturdu. Bulut grafiği yükselişte olduğunu söylüyor saatlik itibariyle. Bir de on beş dakikalık bulutuna bakalım. O da gayet güzel. Gördüğünüz gibi kalınlaşıyor devamı.
O da yükselişte olduğunu söylüyor. Peki iki saatliğine bakalım. iki saatlikte de gördüğünüz gibi ayrılmış durumda. Bulutu falan ta aşağılara atmış. Yani bulut bulut kalmamış burada. Yön yukarıda. Bu indikatöre göre hareket edecek olursak daha yolu var. Doğru söylüyor indikatör arkadaşlar. Sizle konuşurken bakınız yüzde yüz bir falandı. Şu anda yüzde yüz on oldu. İndikatör yanılmıyor arkadaşlar. Vallahi bilemiyorum. Neyse ben bunu yayına hemen atayım. Daha fazla vaktinizi almayayım. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle böyle önemli durumları ben sizlere bildirmeye çalışıyorum. Dediğim gibi işte borsada da bu ara çok zorlanıyor. Yani çok yoğun talep var. Bazı sistem çökmüş durumda. Yani para çekme olayını bile e, cevap vermeme durumu var çoğu borsaların. Bir de yani hadi şeyde Binance'de borsaların Binance'de bugün. Ama benim borsamda bile benim haberim yok çünkü gerçi bakmıyorum ki. Yani Crypto nokta com'da bile Coinbase'de, Coinbase'de henüz yok herhalde ama Crypto nokta com'da bile yayınlanmış. Evet. Onlar da satışa sunmuşlar. Sadece Bitpanda'da yok şu anda. Evet. Huobi'de var. O K X'te var. Var da var. En büyük borsalara girmiş arkadaşlar. Yani bu da ayrı bir soru işareti. Karar zat halinizi. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.